İhtişamlı bir geçmişiniz var.
Estağfurullah.
Ben bunları biliyorum. Ama önemli bir yanınız da akademik yanınız, ilim adamı olmanız yanında alaylı bir siyasetçisiniz. Ben biraz öyle bakıyorum.
Doğru, doğru.
Çünkü merdiven, yani yukarıdan aşağı inen böyle bazı siyasetçilerimiz vardır ama ben sizi hatırlıyorum. Merdivenleri basamak basamak çıkan bir siyasetçisiniz. Şimdi tabii burada bazı sorularım, çünkü biz programı bir hafta önceden duyurduk. Bize sizle ilgili sormam gereken sorular aktı. Bunlardan bazılarını burada özetledim. Diğerini de zaten doğaçlama birlikte konuşacağız. Öncelikle e, rahmetli, onu da rahmetli analım, Erbakan Hoca.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Ondan e, neden ayrıldığınızı çok merak ediyor insanımız. Bir de en çok gelen soru, Sayın Kurtulmuş da gömleğini değiştirdi mi diyorlar.
Şimdi öncelikle tabii ben e, Milli Görüş e, Partileri diyebileceğimiz Fazilet Partisi, daha sonra Saadet Partisi döneminde uzun yıllar siyaset yaptım. Siyaseti sizin de ifade ettiğiniz gibi fil dişi kulede yapmadım. Ya da tepeden paraşütle bir yere gelmedim. E, böyle tırnaklarımızla kazarak, arkadaşlarımızla birlikte neredeyse Anadolu'nun gitmediğim hiçbir yeri kalmamıştır. İstanbul, beş yıl İstanbul İl Başkanlığı yaptım. İstanbul'da gitmediğimiz yer kalmamıştır. Hatta yurt dışında da bizim insanımızın bulunduğu her yere giderek konferanslarla, toplantılarla, efendim panellerle e, ya da ziyaret ederek insanlarımıza hizmet etmeye gayret ettik. E, ve e, çok şükür e, zannediyorum ki çok geniş bir e, tabanda e, çok ciddi bir şekilde e, samimi, güzel diyaloglar kurabildik. E, ben o Saadet Partisi'nin genel başkanlığı sırasında e, yaşadıklarımızı, o süreçleri hiç konuşmadım. O zaman da konuşmadım. Şimdi de konuşmayı çok uygun görmüyorum. Neden? Çünkü her şey halkın gözü önünde oldu. Yani parti yüzde birlerden yüzde beş nokta yedilere çıkmış iki bin dokuz yerel seçiminde. Çok güzel bir ivme kazanmıştı. iki bin on yılının Mayıs ayında da yapılan e, kamuoyu araştırmalarda da yüzde yedi nokta sekizler sekizler mertebesine çıkmıştı. E, yani böyle giderken birden bir yerden düğmeye basıldı ve parti e, maalesef e, kusursuz bir operasyonla, biz partiden ayrılmadık, partiden ayrılmaya mecbur bırakıldık. E, ve ondan sonra da e, olan sonuç ortadadır. Şöyle bakmak lazım. E, Mahir Kaynak'ın güzel bir analizi var. Diyor ki bir olay kime yarıyorsa, e, sonuçları kime yarıyorsa e, o öyle bir tertiptir.
Oraya bak.
Oraya dönüp bakmak lazım. Bunun bize yaramadığı, yani en azından kısa bir süre için yaramadığı aşikardır. Ben e, siyasi üslup gereği şuna da dikkat ettim. Yani e, hiçbir şekilde içeride, e, o zamanki partinin içerisinde bir kırılmaya, efendim bir e, ayrışmaya, insanlar arasında kavgaya, gürültüye, kalıcı bir fitneye.
Fitneye.
Hatta o zaman bazı arkadaşlar çok abartılı buldu ama yaşadıklarımızı en güzel e, e, İfade eden hususlardan birisiydi. Yeni Kerbelalara vesile olmamak için e, partiden ayrılıyoruz dedik ayrılış konuşmamızda. E, iftar baskınları oldu, kongre baskınları oldu, efendim mahkeme, e, bunların hepsi oldu, kamuoyunun gözü önünde oldu.
Sizde de oldu mu bunlar?